Oyuncak Abi'den herkese merhaba çocuklar. Yepyeni bir oyuncak videosuyla daha sizlerleyiz. Bu defa Bruder'in iki tane canavar gibi oyuncağını tanıtacağız. Uzun zamandır açmak istediğim iki tane oyuncak arkadaşlar. Bir tanesi büyük dev bir kamyon. Ee, diğeri de çok güzel bir dözer. Ayrıca e, kepçe görevi de yapıyor. İkisi de gerçekten harika görünüyor. Şimdi ikisini de açıp e, burada kumsallı bir deneyeceğiz. Bakalım. Bakalım oyuncaklarımız nasıl. Hadi açalım mı?
Tamam.
Başlıyoruz. Geliyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi kamyon ve dözerimizi açtık. Gerçekten model olarak birebir süper bir modelleme yapılmış. İlk önce kamyonu şöyle göstermek istiyorum size. Bakar mısınız?
Kapısı falan açılıyor.
Nasıl? Kapısını aç bakayım. Bakın arkadaşlar, böyle kapısı açılıyor.
Böyle.
Full fonksiyonlu.
Aa bak içinde stickerlar var kaç bastıktan bak.
Ha, bakalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bütün detayları yapılmış.
Hatta markalı yapmışlar bunları.
Evet, böyle e, ayrıca bu kısım da açılıyor. Mesela kum boşaltırken böyle o tarafta açılacak.
Ama çok yavaş yapmanız lazım yoksa altındaki şey şey oluyor.
Şimdi evet. Şimdi buna kum dolduracağız tabii ki. Bir de dözerimizi gösterelim Kerem.
Evet.
Şöyle bir sürsene bana doğru. Yavaş yavaş. Orasını kaldır.
Şimdi bakın böyle böyle mesela bunu böyle alabiliyoruz. Böyle böyle oynatabiliyoruz mesela.
Göster bakayım. Evet, hem kepçesi var hem de e, dozer şeklinde çalışıyor.
Buldozer oldu.
Gerçekten süper.
Ben buna buldozer diyorum.
Buldozer. Nasıl ama harika.
Mesela şöyle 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 ilerliyoruz. Şunun içine dolduruyoruz.
Evet, bu şekilde kamyonumuza kum dolduracağız. Şöyle kamyonu bir sürsene. Bir sür bakayım kamyon nasıl görünüyor. Çok merak ediyorum.
Kapısını kapatalım da gitmesin adam içeriden.
Nasıl ama kamyona bak abi, süper geliyor ya. Sür bakayım.
Süper ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane çok güzel Bruder oyuncağımız var. Şimdi bunlarla biraz oynayacağız değil mi Kerem?
Evet.
Evet, bakalım nasıl oyunlar oynayabileceğiz bununla. Bir deneyeceğiz. Şimdi bunu dolduralım ağzına kadar kumla.
Aynen.
Bakalım nasıl kapasite taşıyacak mı, değil mi?
Aynen.
Nasıl, beğendin mi oyuncakları?
Beğendim.
Bence de çok güzel görünüyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi kamyonumuzu dolduracağız. Kerem çalışmaya başladı. Bakın kamyonumuz buraya park etti. Nasıl? Doldur abi. Bakın aynaları bile oynuyor ya. Süper değil mi arkadaşlar?
Ha.
Nasıl? Bakın kapı açıldı. Merhaba arkadaşlar. Kum almaya geldik. <laughs> Süper ya. Bayağı güzel görünüyor arkadaşlar. Bayıldım ya. Gerçekten şu ana kadar açtığımız kanaldaki en iyi kamyon.
Burada ev yapmaya çalışalım mı?
Evet, şimdi kumu alalım. Sonra gidelim inşaata dökmeye gidelim bence. Evet, şu ana kadar aldığımız sanırım en iyi kamyon bu olsa gerek. Değil mi?
Aynen.
Kerem muhteşem görünüyor arkadaşlar. Şu lastiklere bakın. Nasıl harika ha. Damperi de mükemmel görünüyor. Şimdi bunu dolduracağız. Ağzına kadar dolduralım mı Kerem?
Aynen.
Evet, bakalım dozer nasıl çalışıyor. Şöyle ver bakayım bir. Süper ya. Evet, şu an Kerem hararetle kum doldurmaya çalışıyor. Bakalım.
Ağzına kadar doldurabilecek miyim?
Biraz da elimizle koyalım. <laughs> Doldur abi, doldur. Kapasitesi bayağı büyük ama değil mi?
Aynen.
Evet, bayağı büyük kapasiteli bir kamyon. Şimdi doldurup şey yapacağız.
Scania.
Kumu, <laughs> kumu dökmeye gideceğiz. Çok ünlü bir kamyon markasına ait modellemesi. Modelleme birebir zaten. Bunun Bruder'in özelliği zaten modelleme birebir yapmasında. Dozer de süper ha. Biraz şuraya getirsene Kerem. Şurada çalışsana. Şurada görelim. Bakın arkadaşlar, buradan göstereyim.
Oo, bayağı ağırlaştı bu kamyon.
Şuraya bakın, lastikler falan. Renk, her şey mükemmel. Onu çalıştır bakayım. Şunu. Bakın uzuyor. Bütün fonksiyonları yerinde. Tüm, yani full fonksiyonlar bunlar arkadaşlar.
Hı? Mesela bunu da böyle koyabilir miyim? Birazcık da arkasındakini çalıştırayım.
Şimdi bu setlerden arkadaşlar elimde üç dört tane daha aldım. Bruder bayağı açmak istiyordum uzun zamandır. İstek de vardı. Bir arkadaşınız özellikle tüm videoları Bruder Bruder <laughs> yazıyor. Ona da selam gönderiyorum buradan. Şimdi o setleri yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. İlk, ilk önce bunu açmak istedim. Bu ikisi ayrı olarak satılıyor. Bunların tek setleri de var. Onları da göstereceğim size yakında.
Niye?
Ama ilk olarak bu setten başladık. Özellikle kamyonu ben çok beğeniyorum. O yüzden kamyonu açmak istedim.
Ben de abi. Mesela bunlar markalı bir de. Mesela Scania.
Evet, birebir evet Cat mesela Cat var. Cat'in e, modelleri var. Mükemmel. Gerçekten harika. Onları da göstereceğim.
Bakar mısınız görüntüye nasıl? Süper görünüyor ya.
Dökelim.
Şimdi dökeceğiz. Evet. En sevdiğimiz ana geliyoruz. Hmm. Gördüğünüz gibi kumu bu şekilde döktük.
Al.
Evet, çalışmalarımızı sahil bölgesinde kaydırdık. Şu anda ıslak kumda bir çalışma yapıyoruz Kerem'le birlikte. Kerem, eğlenceli değil mi bununla oynamak?
Aynen abi ya.
Çok güzel ya. En sevdiğim oyuncaklardan birisi bu ya. Harika görünüyor gerçekten. Özellikle kamyonu çok sevdim. <laughs> Tekrar tekrar söylüyorum ama kamyon favorim.
Şunu, şunu çok zor anlatıyorum ya.
Evet, gri yeri yukarı kaldırınca orası altına iniyor. Bayağı bir fonksiyonel olduğu için ilk aşamada biraz zorlanabilirsiniz.
Aynen.
Daha sonra alışıyorsunuz.
Islak kumda bayağı şey. Islak kumda biraz zor gidiyordu.
Zor mu gidiyordu?
Ben, bence zor gider yani bu taşırsan. Çok az önce hani yapmıştık ya, gidiyordu.
Evet.
Çok yavaş niye gidiyor? Çünkü içine çok doldu kum.
Yardım edeyim mi sana?
Evet. Birazcık da şöyle havuzdan gelmiş şeylerden alalım.
Evet.
Çimento olacak. <laughs>
Aynen.
Çimento.
Diğer tarafını kullansana bir de. Diğer tarafı ne kadar kumun içine görüyor, giriyor görmek istiyorum Kerem. Burada yapar mısın Kerem? Şurada. Bir görelim.
Tamam.
Arkadaşlarına gösterelim. Yaklaş biraz daha oğlum. Buraya. Şuraya tam. Getir. Şimdi sok içine bakalım. Ne kadar uzadığını da gösterebiliriz. Bak bayağı bir uzuyor. Sok içine.
Bakın bayağı göre gidiyor böyle mesela.
Harika gidiyor ya. Evet, bayağı bir rüzgar var burada. Umarım çok rüzgar çıkmıyordur.
Aynen.
Görüntü şimdi şeye, videoya.
Bayağı güzeldi bence. Her yerime toz.
Evet, şimdi şoför kısmı da böyle, bakın buradan da göstereyim. Böyle kapısı açılıyor. Bakın içeri gerçek bir kamyonun birebir aynısı. Böyle lastikler falan bayağı orijinal. Şu anda içini bayağı bir doldurduk. Kerem, ne düşünüyorsun?
Ben de burada gidemeyecek bu.
Gider mi sence Kerem?
Ben de gitmez.
Evet, Kerem gidemeyecek diyor. Bakalım. Biraz ıslak kumda sürersek bence bir yol etkisi yapabilir.
Oo, gidiyor.
Gidiyor abi. Vay be. Evet arkadaşlar, şimdi ıslak kumu doldurduk. Bakalım nasıl gidecek? Az önce hareket ettirdik. Bayağı bir gitti. Kerem sür bakalım nasıl gidecek?
Evet, kamyonumuz gördüğünüz gibi yola çıktı arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz. Evet, devir, devrilme riski. <laughs> Öyle ufak bir devrilme riski yaşadık.
Son basıyoruz ve böyle gidiyor. <laughs> Kaydırdım böyle.
Gel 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 gel.
Kaydırdım.
Düt düt. Evet, şimdi buraya kumumuzu dökelim bence. Evet, şimdi kumumuzu döküyoruz.
Burası uygun geldi bana böyle.
Onu açmana gerek yok. Direkt açılıyor zaten kum dökürken. Bırak onu sen, bak gösterelim. Yavaş, çok yavaş aç. Çok güzel. Sen gönder abi. Aç sen.
Kamyon kırıldı.
İşte kumumuzun önünde. Biz çocukken böyle, şimdi kaldır bak. Yerine oturttur bunu. Bu otururken böyle pat diye ses çıkarıyordu şu arkası. Onun sesini çok seviyorduk duymayı. Evet, böyle kumumuzu boşalttık. Şimdi bir de dözerimizle bir deneme yapalım. Bakalım dözer nasıl gidecek ıslak kumda. Evet arkadaşlar, şimdi dözerimiz yola çıkıyor. Bakalım nasıl gelecek buraya kadar. Bakın kepçesi havada geliyor. Gidiyor, denize gidiyor. <laughs> Evet, el frenini çekmeniz gerekiyor. <laughs> El frenini çekmezseniz. Evet, ta oradan buraya getirdik ve şimdi kumu boşaltıyoruz. Evet. Güzel ya, ben sevdim Kerem.
Aynen. Aynen.
Değil mi?
Alt motorunu düşmüşler bak.
Evet. Çok güzel. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de çok güzel.
Ben kamyona kilitlenmiş durumdayım. Kamyon birebir modelleme ve çok şık duruyor gerçekten.
Ben de.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, arkadaşlarınıza Oyuncak abiden bahsedin ve kanalımıza abone olun.
Ben de düşman. Ve kanalımıza hoşçakalın.
Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.
Gel buraya.
Tü tü.